Legend in Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Minecraft Skywars serisine başlıyoruz. Bu skin'i böyle tek başıma bu hemen başlıyor. Bu haritada hızlı olmak gerekiyor. Oh, oh Allah Allah, gelen yok oh. Tamam. Zırhımız tam. Ha, bir şey düzenlemesi yapalım. Ayrı kılıç yapmayacağım. İstemiyorum. Gitsem mi ki? Ah. Lan ne oluyor? Ah böyle dursaydı atardım onu. Buradaki galiba ölmüş. Dur ben görmüyorum. Mal. Tamam çabuk çabuk. Kurtaran mı lan bunu? İsmi ne? Aa, ölmüş. Baya aksi. Ananı sikeyim. Ben yapmadım. Diamond kılıç mıydı lan o? Tutturduk.
Sizi açacağım. Son iki kişi. İlk Skywars'ta kazanıyor muyuz? Iron yok mu ya? Ananı. Onda da varmış. De. Bitsin oklar. De de. <laughs> Abi gülesi geldi ya. Za sanki bizde yok. Za. Arkadaşlar bu çarı yeni açtım yani puanım az. Öbür, önceki çarımda yani üç yüzlerde vardı. Zaten o da çok kasmıyordum. Hadi başta böyle Ender Pearl, a, e, elmas kılıç, yani Diamond Sword, T N T, ok, e, başka ya vardı bir tane daha vardı unuttum da. Onlar, onları sakın seçmeyin. Onları seçince puanınız gidiyor. Nasıl vuramadım? Heh. Ve o lav oradan gitmez. Bu beni vurursa ben buradaki lava düşerim abi. Kapa şurayı. Ben her ihtimale karşı şuraya bir su koyuyorum. Ay seni koyacağız suya ya. Heh. Güzel koyduk. Anam. Ay. Be. Bitti mi lan? İyi ki o adamı öldürmüş. O adamdan bayağı mal çıktı. He he. Bir de sinirli adında he he. Oo bayağı iyi koymuş. Bu taktiği unutmayın. Ya ah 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 vuruldum. Hayır. Suda inşallah böyle kalır da ben o suyu kaparım. Oh. O cinayet ah. O serzenişte de hoşuma gider. O aksiyon. Salak. Za.
Kendi yaptığı suyu. Evet ve kazandık. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bir şey söyleyeyim ve yorum atmayı unutmayın. Lütfen dislike'a da like atmayı unutmayın. Ve en önemlisi abone olun ya. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Beni en çok mutlu eden şey abone olurken tık farenin çıkarttığı.